Sayın seyirciler, Denizli Sanayi Odası bildiğiniz gibi üyeleri arasında her yıl Denizli Sanayisi Genel Görünüm Anketi düzenliyor. Bu yılki anket sonuçlarına göre ise Denizli Sanayisi son 7 yıldır en iyi durumunda.
DENİZLİ Sanayi Odası Başkanı Müjdat Keçeci, Başkan Yardımcıları Gültekin Okay Salgar ve İsmail Yılmaz'la birlikte Gazeteciler Cemiyeti'nde düzenledikleri basın toplantısında anket sonuçlarını açıkladı. Sanayi Odası Başkanı Müjdat Keçeci anketi 1319 sanayici üyeler arasından 220'sinin cevaplandırdığını belirtti. Keçeci, özellikle bazı tekstil ve hazır giyim ürünlerinin ithalatında alınan koruma önlemi kararının ardından tekstil ve konfeksiyon sektöründe yaşanan hareketlilik tüm verilere olduğu gibi genel görünüm anketi sonuçlarına da oldukça olumlu yansıyor diye konuştu.
2011 yılı Denizli Sanayi Odası Genel Görünüm Anketi bugüne dek yapılan anketler içerisinde üretim, iç satış, dış satış, yeni sipariş ve istihdam beklentileri bakımından en olumlu tabloyu ortaya koyuyordu. Bu 2013 yılı anketiyle ilk kez beklentilerdeki iyimserlik, krizin ardından gelen toparlanmanın damgasını vurduğu 2011 yılının beklentilerinin üzerine çıkmaktadır. Özellikle bazı tekstil ve hazır giyim ürünlerinin ithalatında alınan koruma önlemi, biz ona antidamping diyoruz, kararının ardından tekstil, konfeksiyon sektöründe yaşanan hareketlilik tüm verilere olduğu gibi genel görünüm anketi sonuçlarına da oldukça olumlu yansıyor. Bu anket Denizli'de yapılan ve Denizli sanayisinin gelecek yıllarda sayfalarını karıştırdığımızda bulabileceğimiz en önemli rakamsal bir veriyi, bir veri tabanını oluşturduğu için de biz Denizli Sanayi Odası olarak, yönetim kurulu olarak bu işe oldukça önem veriyoruz ve bu işin Denizli için gelecek yıllarda Denizli için yapılacak her türlü çalışmanın ve araştırmanın bu anketlerin temeli oluşturacağına inandığımız için bunu şevkle, heyecanla yaparak sizlerin huzuruna, sizlerin bir elçi olarak halkımıza, sanayimize ve sanayicimize ve kamuoyuna yansıtmanıza sebep olduğunuz için sizlere de ayrı ayrı teşekkür ediyoruz. Denizli sanayici 2013'te kapasite kullanımının daha da artacağını düşünüyor. Denizli sanayicilerin %84'ü 2011'de %50'nin üzerinde ortalama kapasite kullanım oranına eriştiğini bildiriyor. Bu oran 2012'de 2 puanın üzerinde bir artışla %87'ye kadar çıktı.
Denizli Sanayi Odası Başkan Yardımcısı Gültekin Okay Salgar, karlılık anlamında sektörler içinde en çok mermer ve madencilik sektöründe güzel gelişmeler olduğuna dikkat çekti.
2012'de karlılığım arttı diyenlerin oranı %40. Aynı kaldı diyenlerin oranı %28. Oysa 2011'de bu oran sırasıyla %42, %15 idi. Karlılıkta olumluya gidiş bununla da sınırlı değil. Karım azaldı diye işaretleyenlerin oranı 2012'de 2011'e göre 7.7 puanlık bir düzelme, bir iyileşme oldu.